Beşinci misal, hususi adamlara bedduasının dehşetli kabulüdür. Bunun çok misalleri var. Kat'i üç misali numune olarak beyan ederiz. Birincisi, Utbe İbni Ebi Leheb hakkında şöyle beddua etti. Allahümme sallid aleyhi kelben min kilabik. Yani, Ya Rab, ona bir itini musallat et. Sonra Utbe sefere giderken bir arslan gelip kafile içinde onu arayıp bulmuş, parçalamış. Şu vaka meşhurdur, eimme-i hadis nakl ve tasih etmişler. İkincisi, Muhallim İbni Cüsame'dir ki, Amir İbni Azbat'ı gadr ile katletmişti. Halbuki Amir'i Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam onu cihat ve harp için kumandan edip bir bölükle göndermişti. Muhallim de beraberdi. Bu gadrin haberi Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama yetiştiği vakit hiddet etmiş. Allahümme la tagfir li muhallim diye beddua buyurmuş. 7 gün sonra o muhallim öldü, kabre koydular, kabir dışarıya attı. Kaç defa koydularsa yer kabul etmedi. Sonra mecbur oldular, iki taş ortasında muhkemce bir duvar yapıldı. O surette yer altında setredilmiş. Üçüncüsü, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam görüyordu bir adam sol eliyle yemek yer. Ferman etmiş. Kül bi yeminik. Sağ elinle ye demiş. O adam demiş. La estati'. Sağ elimle yapamıyorum. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam demiş. La estata'te diye beddua etmiş. Kaldıramayacaksın. İşte ondan sonra o adam sağ elini hiç kaldıramamış. Altıncı misal, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın hem duası hem temasından zuhur eden pek çok harikalarından kat'iyet kesbetmiş birkaç hadiseyi zikredeceğiz. Birincisi, Hazreti Halid İbni Velid'e, Seyfullah'a birkaç saçını verip nusretine dua etmiş. Hazreti Halid o saçları külahında hıfzetmiş. İşte o saç ve duanın bereketi hürmetine hiçbir harbe girmemiş, illa muzaffer çıkmış. İkincisi, Selman-ı Farisi evvelce Yahudilerin abdiymiş. Onun seyitleri onu azat etmek için çok şeyler istediler. 300 hurma fidanını dikip meyve verdikten sonra 40 okiye altın vermekle azat edilirsin dediler. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama geldi, beyanı hal etti.
Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam kendi eliyle Medine civarında 300 fidanı dikti. Yalnız bir tanesini başkası dikti. O sene zarfında Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın diktiği bütün fidanlar meyve verdi. Yalnız bir tek başkası dikmişti, o tek meyve vermedi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam onu çıkardı, yeniden dikti, o da meyve verdi. Hem tavuk yumurtası kadar bir altını, ağzının tükürüğünü ona sürdü. Dua etti. Selman'a verdi. Dedi, git Yahudilere ver. Selman-ı Farisi gidip o altından 40 okiyeyi onlara verdi. O tavuk yumurtası kadar olan altın eskisi gibi baki kaldı. İşte şu vakıa, Hazreti Selman-ı Pak'in sergüzeşte-i hayatının en mühim bir hadise-i mucizekâranesidir. Muteber ve mevsuk imamlar haber vermişler. Üçüncüsü, Ümmü Malik isminde bir sahabiye, Ukke denilen küçük bir yağ tulumundan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama yağ hediye ederdi. Bir defa Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ona dua edip ukkeyi vermiş. Ferman etmiş ki, onu boşaltıp sıkmayınız. Ümmü Malik ukkeyi almış, ne vakit evlatları yağ isterlerse, bereketi dua-i nebevi ile ukkede yağ bulurlardı. Hayli zaman devam etti, sonra sıktılar, bereket kesildi. Yedinci misal, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın duasıyla ve temasıyla suların tatlılaşması ve güzel koku vermesinin çok hadiseleri var. 2-3 taneyi numune olarak beyan ederiz. Birincisi, İmam-ı Beyhaki başta ehli hadis haber veriyorlar ki, Biri Kuba denilen kuyunun suyu bazı kesiliyordu. Yani bitiyordu. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam abdest suyunu içine koyup dua ettikten sonra kesretle devam etti, daha hiç kesilmedi. İkincisi, başta Ebu Nuaym Delail-i Nübüvvet'te ehli hadis haber veriyorlar ki, Enes'in evindeki kuyuya Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam tükürüğünü içine atıp dua etmiş. Medine-i Münevvere'de en tatlı su o olmuş. Üçüncüsü, İbn Mace haber veriyor ki, Mai Zemzem'den bir kova su Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama getirdiler. Bir parça ağzına aldı, kovaya boşalttı. Kova misk gibi raiha verdi. Dördüncüsü, İmam-ı Ahmet İbni Hanbel haber veriyor ki, bir kuyudan bir kova su çıkardılar. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam içine ağzının suyunu akıtıp kuyuya boşalttıktan sonra misk gibi raiha vermeye başladı.
Beşincisi, Ricalullah'tan ve İmam-ı Müslim ve Ulema-i Mağrib'in mutemedi ve makbulü olan Hammad İbni Seleme haber veriyor ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam deriden bir tuluğa su doldurup ağzına üflemiş, dua etmiş. Bağladı, bir kısım sahabeye verdi. Ağzını açmayınız, yalnız abdest aldığınız vakit açınız demiş. Gitmişler, abdest almak vaktinde ağzını açmışlar. Görüyorlar ki halis bir süt, ağzında da kaymak yağı. İşte bu 5 cüzü bazıları meşhur, bazı da mühim imamlar naklediyorlar. Bunlar ve burada nakledilmeyenlerle mecmuu, manevi tevatür gibi bir mucize-i mutlakanın tahakkukunu gösteriyorlar. 8. misal. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın mesh ve duasıyla, sütsüz ve kısır keçilerin mübarek elinin temasıyla ve duasıyla sütlü, hem çok sütlü olmaları misalleri ve cüz'iyatları çoktur. Biz yalnız meşhur ve kat'î 2-3 misali numune olarak zikrediyoruz. Birincisi, Ehl-i Siyer'in bütün muteber kitapları haber veriyorlar ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, Ebu Bekir Sıddık'la beraber hicret ederken, Atiket bintil Huzaiye denilen Ümmü Mabet hanesine gelmişler. Gayet zayıf, sütsüz, kısır bir keçi orada vardı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Ümmü Mabed'e ferman etti. Bunda süt yok mudur? Ümmü Mabed demiş ki, bunun vücudunda kan yoktur. Nereden süt verecek? Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam gidip o keçinin beline elini sürmüş, memesini de meshetmiş, dua etmiş. Sonra demiş, kap getiriniz, sağınız. Sağdılar. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Ebu Bekir Sıddık'la içtikten sonra o hane halkı da doyuncaya kadar içmişler. O keçi kuvvetlenmiş, öyle de mübarek kalmış. İkincisi, Şat-ı İbni Mesud'un meşhur kıssasıdır ki, İbni Mesud İslam olmadan evvel bazıların çobanıydı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Ebu Bekir Sıddık'la beraber İbni Mesud'un keçileriyle bulunduğu yere gitmişler. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam İbni Mesud'dan süt istemiş. O da demiş, keçiler benim değil, başkasının malıdırlar. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam demiş, kısır, sütsüz bir keçi bana getir. O da 2 senedir teke görmemiş bir keçi getirdi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam eliyle onun memesine meshedip dua etmiş. Sonra sağmışlar, halis bir süt almışlar, içmişler. İbn Mesud bu mucizeyi gördükten sonra iman etmiş.
Üçüncüsü, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın murdiası yani süt annesi olan Halime-i Sadiye'nin keçilerinin kıssa-i meşhuresidir ki, o kabilede bir derece kahtlık vardı. Hayvanat zayıf ve sütsüz oluyordular ve tok oluncaya kadar yemiyorlardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam oraya süt annesinin yanına gönderildiği zaman onun bereketiyle Halime-i Sadiye'nin keçileri akşam vakti başkalarının hilafına olarak hem tok ve memeleri dolu olarak geliyorlardı. İşte bunun gibi siyer kitaplarında daha başka cüziyatları var. Fakat bu numuneler asıl maksada kafidir. Dokuzuncu misal, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam bazı zatların başını ve yüzünü mübarek eliyle meshedip dua ettikten sonra zahir olan harikaların çok cüz'iyatından iştihar bulmuş birkaçını numune olarak beyan ediyoruz. Birincisi, Ömer İbni Sa'd'ın başına elini sürmüş, dua etmiş. 80 yaşında o adam o duanın bereketiyle öldüğü vakit başında beyaz yoktu. İkincisi, Kays İbni Zeyd'in başına elini koyup meshedip dua etmiş. O duanın bereketiyle 100 yaşına girdiği vakit meshin tesiriyle bütün başı beyaz, yalnız Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın elini koyduğu yer simsiyah olarak kalmış. Üçüncüsü, Abdurrahman İbni Zeyd İbnil Hattab hem küçük hem çirkindi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam eliyle başını meshedip dua etmiş. O duanın bereketiyle kametçe en bala kamet ve suretçe en güzel bir surete girmiş. Dördüncüsü, Aiz İbni Amr'ın Gazve-i Huneyn'de yüzü yaralanmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam eliyle yüzündeki kanı silmiş, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın elinin temas ettiği yer parlak bir nuraniyet vermiş ki muhaddisler kegurratil ferasi tabir etmişler. Yani doru atın alnındaki beyaz gibi temas yeri öyle parlıyordu. Beşincisi, Katade İbni Selman'ın yüzüne elini sürmüş, dua etmiş. Katade'nin yüzü ayna gibi parlamaya başlamış. Altıncısı, Ümmül Müminin Ümmü Seleme'nin kızı ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın üvey kızı Zeynep'e, küçükken Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam onun yüzüne abdest suyu atıp taltif etmiş. O suyun temasından sonra Zeynep'in hüsnü cemali acayip suret almış, bediül cemal olmuş.
İşte şu cüz'iyatlar gibi daha çok misaller var. Onların çoğunu eimme-i hadis nakletmişler. Bu cüz'iyatın her birini haberi vahid ve zayıf farz etsek dahi yine mecmuu manevi bir tevatür hükmünde mutlak bir mucize-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam'ı gösterir. Çünkü bir hadise ayrı ayrı ve çok suretlerle nakledilse asıl hadisenin vukuu kat'î olur. Suretlerin her biri zayıf dahi olsa yine asıl hadiseyi ispat ediyor. Mesela bir gürültü işitildi. Bazılar dediler ki filan ev harap oldu. Diğeri başka ev harap oldu dedi. Daha başkası başka bir evi söyledi ve hakeza. Her bir rivayet haberi vahid de, zayıf de, hilaf-ı vaki de olabilir. Fakat asıl vaka ki bir ev harap olmuş, o kat'idir. Onda bütün müttefiktirler. Halbuki bahsettiğimiz şu altı cüz'iyat hem sahihtirler hem bazıları şöhret derecesine çıkmışlar. Faraza bunların her birini zayıf addetsek, temsilde mutlak bir hane harap olması gibi yine cüz'iyatın mecmuunda mutlak bir mucize-i Ahmediye aleyhissalatu vesselamın vücudunu katiyen gösterir. İşte Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın mucizat-ı bahiresi her bir nevide kat'i olarak mevcuttur. Cüz'iyatı dahi o külli ve mutlak mucizenin suretleri veyahut numuneleridir. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın nasıl ki eli, parmakları, tükürüğü, nefesi, sözü yani duası çok mucizatın mebdeyi oluyor, aynen öyle de Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın sair letaifi ve duyguları ve cihazatı çok harikalara medardır. Kütüb-ü siyer ve tarih o harikaları beyan etmişler. Siret ve suret ve duygularında çok delail-i nübüvvet bulunduğunu göstermişler.